Hasan.
Alüminyum folyoda pişiriyorlar. Çok zararlı.
Abi kaymaklı 100 lira, çikolatalı 110.
Şunlar bayağı değil mi?
Gel gel, katmerci dayı buyurun. Katmerci buyurun. Çık tekrar çık çık. Çık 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 çık. Mevlana gibi dön. Mevlana gibi Mevlana. Tamam gel kasma yeter. Aç. Taşmam ye içeri. Yazıklar olsun.
Katmer Show başladı, buyurun.
Evet buyurun.
Hadi bir tur daha dön hadi.
Tahtaya yazsana ben. Gel sen de bir paket. Ta burada
Ustamız kaç yaşında?
Kalın tarafına al. Serdar Usta, Burak Usta'dan yarışmaya gireceğiz. Şimdiden festivali gezip geleceğiz.
Sus oğlum, video çekiyorum.
Al sana.
Kaç yaşında Hasan? 13.
Evet buyurun evet. Buyurun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.